Merhabalar, Carter ekskavatörlerini tanıttığımız video serimize devam ediyoruz. Bugün Carter'in dört ton sınıfında yer alan C T otuz altı modelini sizler için inceliyor olacağım. İsmim Bimen Adıgüzel. C T otuz altının detaylarına geçmeden önce Carter markası ile ilgili sizi bilgilendirmek isterim. Carter bir ile kırk dokuz ton arasındaki ekskavatörleri üretebilmek kabiliyetine ve kapasitesine sahip Çinli bir üreticidir. Bu üretici iki bin yirmi üçün sonu itibariyle E D makine distribütörlüğü ile Türkiye'ye giriş yaptı ve bir ile sekiz ton arasında yer alan mini ekskavatör sınıfındaki ekskavatörlerini Türk pazarına sundu. Dediğim gibi E D makine, E D makine güvencesiyle Türkiye'de faaliyet göstermeye başlayan bir marka. Gelin şimdi makineyi yakından tanıyalım. Evet, şimdi makinamızı makinamızın kalbinden, motordan başlayarak incelemeye başlayalım. C T otuz altı B modeli üç bin dokuz yüz kilo ağırlığındadır. Motor bölümüne geldiğimizde Yanmar bir motor bizleri karşılamakta. İki kaputlu bir yapısı var motorun. Oldukça kolay, her yere erişimi son derece kolay. Radyatörler burada. Yanmar motor yakıt sistemi olarak Bosch kullanmaktadır. yirmi dört nokta dört beygirlik, dakikada seksen sekiz litre debisi olan da bir, e, pompa bulunmaktadır üzerinde. Yağ filtresi, mazot filtresi ve hava filtresine ulaşım makinede son derece rahat. Burada da şalterimiz var. On off özelliğiyle makineyi direkt buradan, e, çalıştırma komutu verebiliyorsunuz. Evet, kaputlarımızı kapatarak makinemizi dışarıdan incelemeye devam edelim. C T otuz altı B'ler çelik paletli olarak gelmektedir. E, bunun dışında dozer bıçağı vardır. E, offset bom özelliği de vardır C T otuz altı B'de. Bu özelliği ile beraber kulenizi hiçbir şekilde hareket ettirmeden sadece bomu pistonlar yardımıyla sağa ve sola belirli açılarda çalıştırabilmektesiniz. Bom ve armı incelediğimizde de takviyelerle armın güçlendirildiğini görmekteyiz ve kalın kaynak geçişleri kullanıldığını görmekteyiz. Üzerinde altmış santimlik bir kazıcı kova bulunmaktadır ve hidrolik, e, tesisatı ile beraber standart olarak, e, C T otuz altılar Türkiye'ye gel-, gelmektedir. İsterseniz, e, C T otuz altının kabinini bir de operatör gözüyle sizin için inceleyelim. Evet, C T otuz altının, e, kabin içindeyiz. E, C T otuz altıda, e, dijital bir ekran bizleri karşılamakta.
Onun dışında C T otuz altının önemli bir özelliği start stop düğmesiyle çalıştırılabilmesi, gaz ayarımız ve, e, dozer bıçağı ayarlarımız, çeşitli anahtarlarımız burada. Bunun yanında bu tarafta da anahtarlarımız mevcut. Arka kısımda U S B girişli radyomuz ve S D kart girebilen radyomuz mevcut. Klima ayarımız C T otuz altı klimalıdır. Bu şekilde, e, C T otuz altı ile ilgili kabin bilgilerini sizlerle paylaşabilirim. Evet, Carter otuz altı modelini sizler için inceledik. Ee, şu anda Carter'ın çalışma videolarıyla sizi baş başa bırakıyorum.